Gündem dışı üçüncü söz, Türkiye'de siyasetin saygınlığı konusunda söz isteyen Yozgat Milletvekili Lütfullah Kayalar'a aittir. Buyurun Sayın Kayalar. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, mecliste, basında ve kamuoyunda olmak üzere birçok defa Türkiye'nin değişiminden bahsettim. Her defasında konumuz daha demokratik, daha müreffeh ve daha huzurlu Türkiye oldu. Yaşadığımız şu son günler ve olaylar bu konuyu bir defa daha işlememizin sebebidir. Değerli milletvekilleri, Türkiye köklü bir değişimi yaşamak zorunda. Rejimi yeniden şekillendiren, siyaseti tekrar kutsal kılan, insanların devlete, devletin insanlara bakışını başka türlü yapan büyük bir değişimi yaşamak zorundadır. İki olgu Türkiye'yi bu değişim dalgasının içine doğru itiyor. Bir yandan dünyada yaşanan küreselleşmenin gittikçe güçlenen dürtüleri, diğer yandan otoriter devletçi yönetimlerle kalkınma paradigmalarının kesinlikle sona ermiş olması. Ama ne yazık ki dünyada devletçi yönetim mantığının hala esiri kalan az sayıdaki ülkelerden birisi Türkiye'mizdir. Ülkemizin bu müzmin hastalığı bilhassa son yıllarda tekrar en bariz şekilde nüksetmiştir. Türkiye, rahmetli Turgut Özal'ın 5-6 yıl önceden yaptığı reformlar sayesinde liberalleşerek Doğu bloğu ile birlikte değişim sürecine giren bir ülke olmaktan bir anlamda kurtulmuştur. Bu nedenle o günkü halk hareketlerinin Türkiye'de bir yansıması olmamıştır. Değerli milletvekilleri, aslında güncel olarak yaşadığımız problemler ekonomik sorunlardan kaynaklanıyor gibi görünse de Türkiye'nin problemleri özünde ekonomide yaşanan daralmalar değildir. Sıkıştığımız nokta dünyayla entegrasyonumuzun gecikmesi ve modernleşmemizin tamamlanamamasıdır. Küreselleşmenin dünyadan Türkiye'ye doğru tek yönlü yaşanması, Türkiye'den dünyaya doğru açılımın yeniden yavaşlamasıdır. Süreklilik kazanan ekonomik darboğazların tersine Türkiye ekonomik açıdan çok şanslı ve güçlü ülkelerden biridir. Bu bir Türkiye Türk propagandası değildir. Dünyanın da gördüğü ve söylediği bir gerçektir. Ama yine dünyanın gördüğü bir başka gerçekte bir türlü rasyonelleşemeyen yönetim anlayışımızdır. Bir türlü güvenilir olamayan siyasetimizdir.
Değerli milletvekilleri, çok farklı ekonomik tablolara uyum sağlama yeteneği ilerlemiş, yurt içinde ve yurt dışında kendini dünya ile yarışta hisseden, iddialı, sempatik, bilgiye değer veren bir müteşebbis ordusuna ve işçisine sahip olan Türkiye'mizde günlük derdimiz ekonominin güncel sıkıntılarıdır. Ama asıl derdimiz rejimin hastalıklarıdır. Derdimiz yaşına rağmen bir türlü erginleşip olgunlaşamayan, hala vesayete mazhar yaşayan demokrasimizdir. Derdimiz benzi solgunlaşmış devlet aparatı ve onun etrafında dönen sessiz bürokrasimizdir. Nefesi tıkanmış adalet sistemimizdir. Derdimiz öksüz, bir köşede unutulmuş bireysel hürriyetlerimizdir. Derdimiz üstünlüğünü nereye terk ettiğini kendinin de bilemediği hukukumuzdur. Derdimiz yaratıcılığı ve bilgiyi ön plana alamayan, çağdaşlaşmayı fikirlerin özgürlük içerisinde gelişmesinde değil, şekilde ve şüphede arayan eğitim sistemimizdir. Bu dertlerimizi daha da sayabilirim. Problemlerimizin bazıları bunlardır. Ve bu problemlerimizi bilen, gören, duyan, yaşayan ama değiştiremeyen, daha iyisini öneremeyen, önerdiğinde buna halkı inandıramayan siyasetimizdir, sistemimizdir. Değerli milletvekilleri, saygınlığı bütün Cumhuriyet tarihimizin maalesef en düşük seviyesine gelen siyasetimizden bahsetmek istiyorum. Bakınız, yukarıda anlattığım değişim dalgasını yakalayarak onunla yükselip olduğu noktadan daha ileriye gidecek olan Türkiye'dir. Şimdi soru, bu yolculuğu ona kim yaptıracaktır? Bu sorunun cevabını modern dünyada herkes biliyor. Modern dünyanın parçası olan bir ülkede yolculuğun kılavuzları bellidir. Bunlar o ülkenin siyasetçileridir. Ve siyaset o ülkede değişim
Açıyorum mikrofonunuzu. Lütfen tamamlayın Sayın Kayalar. Buyurun.
ve siyaset o ülkede değişimi gerçekleştirecek uğraşın metodudur, ilmidir. Başka kılavuz yoktur. Varsa gösterecekleri yön yanlıştır. Halkı sürükleyecekleri yol maceradır. Hedefleri ve menzilleri meçhuldür. Değerli milletvekilleri, siyasete güvenin bu kadar zedelendiği bir ortamda siyasetin kutsallığından da bahsetmek istiyorum. Siyaset neden kutsaldır? Siyaset kutsaldır. Çünkü Allah'ın kuluna emanet ettiği can gibi halk da siyaset yapmakla görevlendirdiği kişilere temsil hakkını emanet etmiştir.
Kul nasıl ki Allah'ın kendisine emanet ettiği canı korumakla mükellef ise, siyasetçi de seçmenlerinin emanetini kayıtsız ve şartsız onların hakimiyeti için korumakla mükellef ve ettiği yeminin kutsallığı ile bağlanmış bir elçidir. Değerli milletvekilleri, milletvekili bir toplum adına en iyiyi bulmak için yarışan bir insandır. Toplumun sorumluluğunu taşımaktadır. Zaferi ve yenilgisi yalnız kendi adına olmadığı için bu sorumluluk da kutsal bir sorumluluktur. Mecliste abideleşen, hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğu gerçeğini savunmanın sanatı olan siyaset, kutsallığına dikkat edilmeden sıradan bir faaliyet gibi düşünülemez. Değerli arkadaşlarım, son krizle birlikte yönetime güven kaybı bir defa daha siyasete güven kaybına dönüşmüştür. Bunu gidermenin yolu komplo teorilerine sığınmak yerine hedefi siyasete saygınlık kazandırmak olarak gösterip bu saygınlığı da kendi yapabileceklerinden başlayarak siyasete kazandırmakla olur. İçinde olduğumuz ekonomik krizden çıkmak için her şeyden önce ve her şeyin üstünde siyasetin sahnede olması ve başrolü alması gerekmektedir. Siyasinin halkın önüne çıkıp bana güvenmenizi istiyorum, başarılı olacağım demesi gerekmektedir. Talep ettiği güvenin teminatı başarısızlığın bedelini ödemektir. Halk eğer başaramıyorsa bu siyasinin en ağır cezayı kendi kendine vereceğinden emin olmalıdır. Bu konuda halka defalarca iş düşmemelidir. Değerli milletvekilleri, siyasete yeniden saygınlık kazandırmanın yolu bugünkü meclis için siyasi partiler kanunu ve seçim kanununu değiştirerek hayata geçirmek, önümüzdeki seçimlerde 10 yıla yakın süredir devam eden siyasi bölünmüşlüğe bu şekilde son vermek, iktidarı ile muhalefetiyle güçlü bir meclis çıkararak anayasa değişikliklerini gerçekleştirmek ve biraz evvel özelliklerini kısaca söylediğim yeni bir rejimi yeni anayasa ile ülkeye önermek yapılabileceklerin başta gelenlerindendir. Bunlar siyasetin yeniden saygınlık kazanmasını sağlayacak, siyasetçi yaptığı işin kutsallığını yaşayabilecektir. Değerli arkadaşlarım, her şeyin alternatifinin olmasını demokrasinin erdemi olarak değerlendiriyorum.
Sayın Kayalar, lütfen.
Bitiriyorum efendim.
Her şeyin alternatifinin olmasını demokrasinin erdemi olarak değerlendiriyorum. Alternatifi olmayan kişiler, alternatifi olmayan çözümler, alternatifi olmayan iktidar fikrini benimsemem. Aksi demokrasinin özü olan değişimin durması demektir. Aksi demokrasinin tıkanması demektir. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Teşekkür ediyorum Sayın Kayalar.